Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel çiftimiz Sıla Türkoğlu ile Alp Navruz'un mutlu ilişkisi sürüyor. Bodrum'da birlikte tatil yapan ilişki yaklaşık Yalıkavak'taki bir otelin plajında objektlere yansıttı. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.